S.
L.
Na.
Selena, Selena.
Selam kızlar. Sorun nedir?
Selena, galiba Selin'in seninle konuşmak istediği bir şey var.
Öyle mi?
Evet.
Seni dinliyorum Selin'ciğim.
Ben galiba Kıvılcım olmak istemiyorum.
Öyle mi? Ama ben Kıvılcım'ın yaşadığı hayatı yaşamak istediğini düşünüyordum. Yoksa tekrar ezik mi olmak istiyorsun?
Yanılmışım Selena. Ben ezik değilim. Kıvılcım'ın yaşadığı hayatı görünce kendi hayatımın ne kadar güzel olduğunu anladım. Hayatım boyunca yalnız uyumadım. Kardeşlerim her zaman yanımda oldular. Kıvılcım aslında gerçekten çok yalnız.
Ve?
Ve Ozan'la Kıvılcım'ın birlikte olmalarına dayanamıyorum.
Peki, eğer kendi yaşadığın hayatın değerini anladıysan artık Kıvılcım'ın bedeninde kalmana gerek yok. Sen şimdi Ozan'ın yanına git, ben halledeceğim.
Ne istiyorsun Kıvılcım? Hiç, sadece çok yakışıyorsunuz. Teşekkürler Kıvılcım. Ama sen Selin'sin. Aa evet, sen de Kıvılcım'sın, ne güzel değil mi?
Kıvılcım iyi misin sen?
Ozan, yaşadığımız onca şeyden sonra beni bırakmayacaksın değil mi? Sıyırdı herhalde Ozan.
Evet, biraz bana da öyle geliyor ama.
Selena, Kıvılcım bu yaşadıklarını başkalarına anlatırsa ne olacak?
Ay olsun Nazlı, ne güzel eğleniyoruz işte.
Leyla, aslında Nazlı doğru söylüyor. Yani Kıvılcım'ın bildikleri çok önemli şeyler. En iyisi ben onun hafızasını sileyim.
Ozan, ikimiz yer değiştirdik. Ben Selin oldum, Selin de Kıvılcım, bana inanmalısın ya.
Ne oldu Selena?
Ha, tamam o zaman Kıvılcım. Peki.
Galiba bir sorun var.
Kesin sıyırdı.
Evet. Yürü gidelim biz.
Bu sorunu çözmek için Ütopya'ya gitmem gerekecek. Siz ablanızın yanından ayrılmayın, tamam mı? Yüce Onos.
Oh, hoş geldin Selena. Bu saatler günün en huzurlu saatleridir.
Ben size bir şey soracaktım.
Sor bakalım.
İki kişilik hafıza silme sihrine ihtiyacım var.
Ha.
Sana hafıza silme sihiri verebilirim. Ama iki kişilik değil, sadece bir kişilik.
Ama hafızasını silmem gereken iki kişi var.
Sadece tek kişilik verebilirim. Kurallar böyle.
Tek kişilik hafıza silme sihri sorunumu çözmez ki. Neden sihirler konusunda bu kadar cimri davranılıyor?
Selena, bu kurallar Ütopya kurulurken oy birliğiyle konulmuş kurallardır. Şimdi söyle bakalım. Tek kişilik hafıza silme sihirini istiyor musun, istemiyor musun?
Lütfen, istiyorum.
Anlatacaklarım var ama aramızda kalacak. Söz verin.
Söz. Kızları bu halde bırakamam. En iyisi Kıvılcım'ın hafızasını silmek. Fitnat'la sonra ilgilenirim.
Bakın kızlar, ben bir yere kıvılcım olmadım. Yani oldum da olmadım. Ben şey oldum, ben ezik oldum, ezik.
Evet, buradaki işim bittiğine göre pastalarımın başına dönebilirim.
Niye?
Ben Kıvılcım değildim diyordun.
Ne diyorsun sen İrem Su? Dilara gibi konuşma. Daha yapacak işlerimiz var.
İrem Su benim gibi mi konuştu? Ay hiç farkında değilim. Aa, aynı kendi gibi konuşuyordu vallahi.
Sus Dilara. Daha Ozan'ı Selin'den kapmak için planlar yapacağız. Daha büyüyü hazırlayacağız.
Aa, o 2 gün önceydi Kıvılcım. Senin de kafa iyice gitti ha.
Ne? O kadar oldu mu? Ya bugün günlerden ne?
Çarşamba.
Çarşamba mı? Allah Allah. Salıya ne oldu ya? Neyse yürüyün kızlar. Zaman ne kadar hızlı geçiyor ya.
Çikolata aldık ki?
Nasıl niye aldık Erdem?
Abi ne gerek vardı? Bizim kızlar zaten tatlılar.
Vay, güzel laf oğlum. Yani katılıyorum canım. Şey tabii niye aldık ki? Ne gerek var bu çikolatalara?
Erdem.
Efendim aşkım?
Biz ilk tanıştığımızda benim üstümde ne vardı?
Nasıl yani?
Ne demek nasıl? Yani ne giymiştim üstüme?
Ne vardı? Şey giymiştin.
Ne?
Aşkım birden sorunca vallahi... Vallahi unuttum aşkım. Aman üstüne zaten çok zaman geçmişti.
İnanmıyorum sana Erdem. Gerçekten hatırlamıyor musun?
Ama aşkım.
Yuh abicim, yuh sana ya. Yuh ki ne yuh vallahi ya. Yazıklar olsun sen. Püh, ne biçim sevgilisin sen ya. Yuh abicim bu kadar olur ya. Vallahi Leyla'cığım ne desen haklısın ya. Yeridir vallahi, yürü kız.
Ozan, Erdem'in bu kadar kızdığına göre sen hatırlıyorsun herhalde benim ne giydiğimi.
Hatırlıyorum tabii hayatım. Ben bu Erdem gibi duyarsız mıyım?
Ozan ayıp oluyor ama ya.
Ay sen sus bir kere Erdem.
Evet abicim sen sus bir kere ya, sus.
Evet Ozan, ne giymiştin?
Şey giymiştin hayatım. Gri etek, üstünde de sarı gömlek vardı.
Aferin Ozan.
Yuh abi ya, nasıl hatırladın ya?
Tabii hatırlarım oğlum. Biz ilk olarak okulda tanıştık. Haliyle üstünde de okul forması vardı.
Abi tabii seninki kolaymış. Biz de okulda tanışmış olsaydık ben de bilirdim.
Aa evet. O kolay olmuş gerçekten. O zaman söyle bakalım ilk çıktığımızda üstünde ne vardı?
Ne vardı?
İlk çıktığımızda şey vardı. Pantolon vardı. Pantolon değil ya, dilim sürçtü. Etek vardı, etek hayatım.
Ha, ne renkte o etek?
Ne renkti o etek? Şeydi ya, maviydi.
Yürü Leyla, gidiyoruz.
Dur dur dur. Hayatım mavi derken yeşil demek istedim ben. Dilime eşek arısı soksun. Ya sarı, sarı, sarıydı. Turuncu, kırmızıydı, kırmızı, tamam ya.
Ya ne oldu şimdi ya?
Doğru cevabı bulduğun zaman görüşürüz.
O zamana kadar da yanımıza gelmeyin. Çünkü biz de sizi hatırlamıyoruz.
Kahverengiydi. Hay Allah'ım ya, niye hassasa bağladılar bunlar böyle ya, of.
Senin yüzünden abi. Verdin gazı, verdin gazı Leyla'ya bana kızsın diye. Sonra ikimiz de taklaya geldik.
Ben şimdi sana gazı vereceğim abicim, bravo yani.